Pazarımız her ayın son pazarı, Bolu halkını davet ediyoruz.
Geçmişe ait eşyaların sergilendiği İstanbul, Ankara başta olmak üzere birçok ilden gelen antika meraklılarından ilgi gören antika pazarından sonra Bolu Antika ve Sanat Derneği kuruldu, antikacılar bir araya geldi. 2021 yılından bu yana Bolu'da kurulan Antika Pazarı pek çok kişiye ev sahipliği yaptı. Bolu Antika ve Sanat Derneği Başkan Yardımcısı Turgay Akkaya ise geçmişi hatırlatıp kurumsal bir kimlik edinmek istediklerini kaydetti.
Antikacılar olarak 2021 yılından bu yana her pazar, her ayın son pazarında biz arkadaşlarımızın sayesinde, arkadaşların azmi sayesinde bu pazarı ilerlettik. Sonuç olarak daha ileriye taşımak için Bolu'nun turizmini, Bolu'ya gelecek insanların herhangi bir her ayın son pazarında bazı yerleri gezmeleri için biz de görsel olarak bazı şeyler hazırlamaya başladık. Bu görsellikler neydi? Bizim için en değerli olanlar geçmişimizi hatırlamaktı. Bu konuda bayağı başarı elde ettik. Fakat dernekleşmeye gitmek gerekiyordu. Çünkü bir kurumsal kimliğe bürünmemiz gerekiyordu. Bunu da işte başımızdaki büyüklerimiz sayesinde Selahattin Bey, Ali Bey gibi ismini saymadım bir sürü arkadaşımız, 7 kişi sayesinde bu başarıya ulaştık. Derneğimizi de kurduk. Bolu Antika ve Sanat Derneği olarak başladık.
Akkaya Derneği kurma amaçlarından da bahsederek başarı odağına işaret etti.
Bundaki amacımız da Bolu, Bursa, Ankara, Adapazarı, İstanbul gibi büyük şehirlerdeki dernekleşmelerin daha iyi yerlere getirdiğini gördük. Daha fazla insan çektiklerini gördük. Dışarıdaki pazarın, yani bu saydığım pazarlardaki pazarların daha da içeriye geldiğini gördük. Bunun da bir başarısını yakalamak istedik. Bu çıktığımız yolda Bolu Belediyesi bize çok yardımcı oldu. Tanju Bey'e sizin aracınızla da teşekkür etmek isterim. Her iki Rasim Bey'e, Rasim Bey'in hakkı yenmez bu konuda. Çünkü pazarımızın yeri biraz kıyıda köşe kaldığı için bize yeni yerler sunacak. Kılıç Aslan gibi, işte cadde gibi yerlerini sunacağını sözünü verdi. Bir de dernekleşme adı altında yaptığımız için büyük alışveriş merkezlerinde derneğimizin de faydasına, Bolu halkının da faydasına olacak şekilde oraya da 15 günde bir pazarımızı açacağımızı buradan Bolu halkına iletmek istiyorum.
Antika pazarının her ayın son pazar günü kurulduğunu da hatırlatan Akkaya, çocukları da antika pazarına davet etti.
Her ayın son pazarı veya her ayın son cumartesisi gibi düşünüyoruz ama pazarımız her ayın son pazarı, Bolu halkını davet ediyoruz. 2 gün içerisinde Pazarımız daha var. Çok katılımcı olacak. İl dışlarından da bayağı yoğun ilgi var. Bütün standlarımız dolmuş şekilde şu an. Bolu halkında bu olayı desteklemelerini için hepsini davet ediyorum. Hele ki çocukları bu görsel şova mutlaka davet ediyorum. Çünkü hafızalarına kazınmasını istiyoruz geçmişin.